Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları.
Final okulları.
Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde kuvvetle ilgili etkinlik ve sorular çözeceğiz. Herkes lütfen benimle birlikte çözmeye çalışsın. Evet, birinci etkinliğimize bakıyoruz. Doğru yanlış etkinliği. Doğru olanların yanına D, yanlışların Y yazalım ve doğrusunu da söylemeye çalışalım. Kuvvet bir cismin şeklini değiştirebilir. Evet, doğrudur, değiştirebilir. Kuvvetin büyüklüğü termometre ile ölçülür. Hayır, termometre değil. Ne ile ölçülür? Dinamometre ile ölçülür. Yanlıştır. Termometre sıcaklık ölçmede kullanılır. Kuvvet hareket halindeki bir cismi durdurabilir. Evet. Kuvvet birimi Newton'dur. Evet. Hassas ölçüm yaparken kalın yaylı dinamometre kullanılır. Hayır. İnce yaylı dinamometre kullanmamız gerekir. Üzerine uygulanan kuvvet kaldırıldıktan sonra eski haline dönebilen cisimler esnek cisimlerdir. Doğrudur. Cisimlerin hareketlerine zıt yönde etki eden ve hızlarını azaltan etki sürtünme kuvvetidir. Evet, sürtünme kuvveti harekete zıt yönde etki eder ve hareketi yavaşlayıcı etkisi vardır. Evet, doğrudur. Sürtünme kuvveti cismin ağırlığına bağlı değildir. Yanlış, cismin ağırlığına ve neye bağlıdır? Sürtünen yüzeyin cinsine bağlıdır. Ama neye bağlı değildir arkadaşlar? Sürtünen yüzeyin alanına bağlı değildir. Etkinlik iki. Aşağıda verilen dinamometreler ve uçlarına asılı özdeş kutucuklar verilmiştir. Özdeş ne demek? Hepsi aynı demek arkadaşlar. Dinamometrelerin yaptıkları ölçümlerden hassas ölçüm yapanları bulup ucuna asılı kutucuğu kırmızıya boyayınız demiş. Hassas ölçüm ne demek arkadaşlar? Daha doğru, daha düzgün ölçüm yapmak demektir. Şimdi buraya baktığımız zaman bir tane kutunun ağırlığına on Newton diyelim. İki tane kutu varsa yirmi Newton'dur bunlar. İki tane kutu yirmi Newton. Birincide kaç bölme? Bir bölme. İkincide iki bölme. Üçüncüde iki bölme. Şuraya bir, iki, üç, dört dinamometrelerin adlarını yazalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncüde de dört bölme arkadaşlar uzamış. Arkadaşlar aynı ağırlıkta daha fazla bölme uzattığı için bu nedir? Daha hassastır. Yani aynı ağırlıkları karşılaştıracak olursak. İkisi de aynı ağırlıkta en fazla bölme uzatan kimdir? Dördüncüsüdür. Bu yüzden dördüncü de üçüncüye göre daha hassastır arkadaşlar. Devam edelim.
Etkinlik dört. Aşağıda farklı zeminler üzerinde hareket ettirilen özdeş cisimler ve bu cisimlerin etkisinde kaldığı sürtünme kuvvetinin büyüklük grafikleri verilmiştir. Verilen bu grafiklerin hangi cisme ait olduğunu yazınız demiş. Bakıyoruz şimdi beton zemin, asfalt zemin ve çakıllı zemin var. Biz neyi bekleriz? Çakıllı zeminde sürtünme kuvvetinin en büyük olmasını bekleriz. En az olmasını nerede bekliyorum? Beton zeminde. Şimdi sürtünme kuvveti sütun grafiğine bakıyorum. on beş Newton en fazla olan değer. O yüzden on beş Newton'u buraya yazıyorum. Yani A. üçe ne yazıyorum arkadaşlar? A yazıyorum. beş Newton arkadaşlar B'de. O zaman hangisinde? Beton zeminde olmasını bekliyorum. B yazıyorum. Hangisi bu arkadaşlar? Birincisi B. Diğeri on Newton arkadaşlar ne olması lazım? Bu da sürtünme kuvveti asfalt zemine aittir. Evet. Etkinlik beş. Aşağıdaki tabloda sürtünme kuvvetini arttırmak ya da azaltmak amacıyla yapılan işler verilmiştir. Sürtünme kuvvetini arttırmak için yapılan işlere artı, azaltmak için de yapılan işlere eksi yazacağız. Alışveriş arabalarına tekerlek takılması sürtünmeyi azaltmaya yöneliktir. Eksi yazıyorum. Kapı menteşelerinin yağlanması azaltmaya yöneliktir. Araba tekerlerine zincir takılması arttırıcı yönde etki yapar. Duvarın boyanması pürüzlülüğü azalttığı için azaltıcı. Deniz araçlarının uç kısımlarına V harfinde olması uç kısımlarının sürtünmeyi azaltıcı. Kışlık botların altının tırtıklı olması sürtünmeyi arttırıcı. Kalecilerin eldiven takması arttırıcı. Haltercilerin halter takarken ellerine pudra sürmeleri sürtünmeyi arttırıcı yöndedir. Evet, sorulara geçiyoruz. Yukarıdaki grafik bir dinamometreye asılan kuvvet ve kuvvete bağlı olarak uzayan bölme sayısını göstermektedir. Bu dinamometrede en fazla on bölme olduğuna göre ölçeceği, ölçebileceği kuvvet en fazla kaç Newton'dur? Kuvvet bölme sayısına bakıyorum. on beş Newton arkadaşlar üç bölmeye denk geliyor. Bir bölme kaç Newton'a denk gelecek arkadaşlar? Burada kaç kat var? beş kat. Evet, beş kat var. Peki burada da beş kat olacak arkadaşlar. O zaman beş Newton. Yani bir bölme beş Newton'a denk gelecek. E, toplam on bölmelik arkadaşlar. on bölmelik olduğuna göre kuvvetle çarptığım zaman ne olacak? elli Newton olacak arkadaşlar. En fazla kaç ölçecekmiş? elli Newton'u ölçecektir. Yandaki soruya geçiyoruz hemen. Aşağıda sürtünme kuvveti ile ilgili olarak verilen bilgilerden Hangisi doğru değildir? Cismin hareket yönüne ters yönde etki eder. Evet, harekete daima zıt yönde etki eder. Temas eden hareketli cisimleri zamanla aşındırır. Aşındırabilir. Zeminin cinsine ve cismin ağırlığına bağlı olarak değişir. Doğrudur. Cismin yüzey alanına bağlı değildir arkadaşlar. Yüzey alanı ne olursa olsun sürtünme bağlı değildir. Evet. X, Y, Z zeminlerinde durmakta olan bir cisme eşit büyüklükte bir kuvvet uygulanıp bırakılınca cisimlerin zeminlerde ilerleme mesafeleri şekildeki gibi oluyor. Buna göre zeminlerin cisme uyguladıkları sürtünme kuvvetinin büyüklüklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanması nasıldır? Bakalım arkadaşlar, aynı kuvveti uyguluyoruz. Bakın F kuvvetini uyguluyoruz. F kuvvetini aynı kuvvet uygulanmasına rağmen en uzak mesafeye giden bir. En yakın mesafeye giden iki. En uzak mesafeye giden de sürtünme az, sürtünme en azdır. En yakın mesafeye giden sürtünme çok olduğu için hareketi zorlaştırmıştır. Bundan dolayı büyükten küçüğe doğru sıralayın demiş. En büyük Y'dir. Sonra arkadaşlar Z'dir. Sonra da X olması gerekiyor. Y, Z, X D şıkkında var arkadaşlar. Diğer bir soru, yukarıdaki özdeş dinamometrelere asılı olan K L M cisimlerinin ağırlıkları arasındaki ilişki nasıldır? K cismi iki bölme uzatmış arkadaşlar. İki bölme. K cismi iki bölme uzatmıştı. bir, iki, üç, dört. O zaman diğer iki bölmeyi de M cismi uzatmıştır. Buraya bakıyorum. M cismi iki bölme uzatmıştı. bir, iki gitti. Bir tane bölmede L'ye kalmış. O zaman ne diyorum ben? iki bölme olanlar K eşit M olacak. Bir bölme olan kimdir? L'dir. K eşittir M büyüktür L. Ceyhan C şıkkında var arkadaşlar. Evet, dikkat etmekte fayda vardır. Yani çözerken lütfen üzerine yazarsanız daha rahat çözebilirsiniz. Verilen örneklerden hangisi ya da hangileri temas gerektirmeyen kuvvete örnektir? Bakın, temas gerektirmeyen kuvvetler hangileriydi arkadaşlar? Manyetik kuvvet değil mi? Yani mıknatıs. Sonra elektriksel kuvvet vardı arkadaşlar. Statik elektrik. Bir de yer çekimi kuvveti var. Yer çekimi kuvveti var. Dolabın kapağını açmak temas gerektiren bir durumdur. Mıknatısın iğneyi çekmesi bir manyetik kuvvettir. Temas gerektirmeyenleri soruyor. Gerektirmeyen, o zaman temas e, bu gerektiriyor arkadaşlar.
Bunu alalım. Şuradan şunu alalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Dolabın kapağını açmak temas gerektirendir. Gerektirmeyenleri soruyor. Mıknatısın iğneyi çekmesi temas gerektirmeyen. Kalemin yere düşmesi yer çekimi kuvvetiyle oluyor. Temas gerektirmeyen. Yukarıda bazı kuvvetlere örnek verilmiş demiş. Ne olması lazım? B ile C olması gerekiyor. C, C seçeneğinde var arkadaşlar. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Şöyle şu şunu biraz alalım bu tarafa doğru. Şöyle. Evet, böyle iyi oldu. Yukarıdaki şekilde en fazla otuz Newton büyüklüğündeki kuvveti ölçen dinamometrenin ölçüm çubuğu beş bölmedir. Şimdi en fazla otuz Newton ölçüyor. Ölçüm çubuğu da beş bölmeymiş. O zaman her bölme, bir bölmeyi bulmak için otuzu beşe bölersiniz arkadaşlar. altı Newton yapar. Yani bir bölme altı Newton'a denk geliyordur arkadaşlar. Buna göre şekildeki K cisminin ağırlığı kaçtır? Kaç bölme uzatmış? bir, iki, üç bölme uzatmış. E bir bölme altı Newton'a denk geldiği zaman altı çarpı üçten on sekiz olduğunu ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Yani B seçeneği diyoruz. Evet, bakıyoruz şimdi arkadaşlar diğer soruya. Farklı ağırlıklara sahip olduğu bilinen X, Y ve Z cisimlerinin ağırlıklarının büyüklük sıralaması nasıl olur? Şimdi buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Burada ikişer ikişer vermiş. Hem uzama bölmelerine dikkat edeceğiz hem de cisimlere dikkat edeceğiz. bir, iki, üç, dört bölme arkadaşlar. dört bölme yazıyorum. bir, iki, üç, dört, beş bölme. bir, iki, üç bölme. Şimdi bakalım ortakları eleyin. Mesela iki iki inceleyebilirsiniz. X'leri dışarıda tutalım. Y ile Z'ye bakalım. Peki bunlardan hangisi en ağırdır sizce? En çok uzatan değil mi arkadaşlar? İkisinde de X'leri ortakları çizersem şöyle düşünün. X artı Y dört bölme uzatmış. Z artı X beş bölme uzatmış. O zaman X'i eleyin. Z kimden büyüktür? Z büyüktür arkadaşlar Y'den. Çünkü beş bölme uzatmış. Şimdi şuna bakabiliriz. İkisine bakalım. Hemen tahtayı şu şekilde temizleyelim. Evet.
Bakın arkadaşlar, ortakları eliyorum. Z'ler gitti. Y ve X'e bakıyorum. X beş bölme, yani ikisinin toplamı ama öyle düşünüyorum. beş bölmeye üç bölme. O zaman X büyüktür nedir arkadaşlar? Şuraya yazalım. X büyüktür nedir? Y'dir. Evet, onu da yazdık. Onu da yazdık. Şimdi tekrardan peki X Y'den büyük, Z de Y'den büyük arkadaşlar. Peki bunları karşılaştırayım. Nasıl karşılaştıracağım? Şuraya dikkat edelim şimdi. Evet. Alıyorum kalemimi. Şunları karşılaştırayım. Y'leri eleyin. X ve Z'ye bakıyorsunuz. X dört, Z de üç bölme. O zaman kim büyüktür? X büyüktür. Kimden arkadaşlar? Z'den. Bakın X Z'den büyük, Z de Y'den büyük. İkisini birleştiriyorum şunların ikisini. Bakın birleştirelim şurada. X büyüktür Z. Bakın burada Z de Y'den büyük olduğunu göstermiş. Bu şekilde siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yani önemli olan sizin deneyip bulmanız. X Z'den büyüktür, o da büyüktür Y, B seçeneği. Evet, bu soruya dikkat edin. Eleme usulüyle ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla yapabilirsiniz. Beşinci diğer soruya geçiyorum. Yukarıdaki gibi bir tahta üzerindeki cisimleri sürükleyerek götürmek isteyen Erdem cisimleri çekerken zorlandığını fark ediyor. Evet, şimdi Erdem ne yapıyormuş? Bu cisimleri çekmeye çalışıyormuş ve zorlanıyormuş. Aşağıdaki işlemlerden hangisini yaparsa uygulayacağı kuvvet değeri azalır. Yani daha rahat götürmek istiyorum. Yani sürtünmeyi azaltıcı yönde bir şey yapmam gerekiyor. Tahtanın üzerine daha ağır cisim koyarsa hiç çekemez. Toprak zemin yerine daha pürüzlü bir zemin yine çekemez. Toprak zemin ile tahta arasını yağlarsa güzel. Tahta zemini çekmek yerine iterse hayır, bu bir şey değiştirmez. Yağladığım zaman sürtünmeyi azaltmış olurum. Sürtünmeyi azaltırsam aynı kuvvetle ne yapabilirim? Daha rahat bu cismi hareket ettirebilirim arkadaşlar. Tekerlek takmak da olabilirdi mesela. Tekerlek taktığı zaman da ne yapabilirdi? Daha rahat götürebilirdi arkadaşlar. Evet. Diğer soruya geçiyoruz. Paraşütle atlayan bir kişinin hava sürtünmesinden faydalanarak süzülerek yere inmesi. Doğru yanlış arkadaşlar. Buna bakacağız. Doğru yanlış, yararlı zararlı. Bir bakalım. Sürtünme kuvvetinin hayatımızdaki örneklerini değerlendiren bir öğrenci verilen örnekleri sürtünme kuvvetinin yararlı ve zararlı şekilleri olarak değerlendirirse hangi çıkışa ulaşır?
Bakıyorum. Yararlı ve zararlı. Şimdi arkadaşlar paraşütle atlayan bir kişinin hava sürtünmesinden faydalanarak süzülerek yere inmesi yararlı bir şeydir. Yoksa ne olur? Hızlı bir şekilde düşer, kendini yaralar. Araç lastiklerinin ve ayakkabılarımızın tabanlarının zamanla aşınması neye örnektir? Zararlı bir duruma örnektir. O yüzden ikinci çıkıştan çıkması gerekiyor. Evet. Diğer bir soru. Kuvveti vermiş. Yukarıdaki kuvvet ile alakalı diyagramda bir ve iki numaralı yerlere hangi ifadeler gelmelidir? Şimdi arkadaşlar temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler. Şimdi temas gerektirmeyen kuvvetlerden yer çekimi var, elektriksel var. Kim kalmış? Mıknatıs kalmış. Mıknatıs yazıyorum hemen. ikide mıknatısı buluyorum. Kas, rüzgar, kas. Bir tane şıkkımız kaldı zaten. Gerektiren kuvvetlerde sürtünme kuvveti olacak. Bakın bu şekilde rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Sorunun çözümüne ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı çözüyoruz. Lütfen siz de bunlarla ilgili farklı sorular çözebilirsiniz. Özellikle kazanım testlerinden beceri temelli testleri çözebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah'a ısmarladık arkadaşlar.